Değişmiyor. Şimdi bakın, herkesi Kozan'a davet ediyorum. Her kendini Türk hisseden herkesi Kozan'a davet ediyorum. Her Müslümanı Kozan'a davet ediyorum. Adana'nın Kozan ilçesine. Ya bu böyle bir şey olur mu? Bakın bu dünyanın başka bir yerinde olsa, Almanya'da olsa Yahudiler bunu ne hale getirirlerdi? Burası Kozan şehir merkezinde fırın. Fırın. Hangi fırın?
Türklerin yakıldığı.
Ermenilerin Türkleri yakmak için inşa ettiği fırın. Bu fırın şunun, bakın böyle basit bir yer. Basit bir yer böyle muhafaza etmiş. Halk muhafaza ediyor. Turizm Bakanlığı, Kültür Bakanlığı. Buna sahip çıksanıza kardeşim. Turizm ve Kültür Bakanlığı. Sen İznik'te konsül toplanması için bunları yapacağına bunlara sahip çık. Bunlara sahip çık. Ben Turizm Bakanı'na buradan sesleniyorum. Bilmem Sümera'da manastır, Sümera'da ayin yaptıracağına, bilmem Akdamar Kilisesi'nde Türk Müslüman kadınların ırzına geçildiği kilisede bilmem ne yaptıracağına, bilmem şurada bunu yaptıracağına, İznik'te yirmi dört Mayıs'ta Harala Gürel'e konsül toplansın, Papa gelsin, ekümenik patrik olsun diye buradaki Bartolomeos denilen adamı orada ekümenik patrik Papa seviyesine çıkartmak için çalışma yapılacağına, gel burada Türk'ün tarihine, Müslümanın tarihine sahip çık. Burası, burası Kozan'da, şehir merkezinde Ermenileri, Türkleri yakmak için inşa ettiği fırın. Halk birinci nesil kalmamış. İkinci nesil, bunun karşısında hemen bir kahve var. Kahveye gitsin otursun Turizm ve Kültür Bakanı. Otursun. Türk Tarih Kurumu'na görev versin. Burayı dünyaya tanıtsın. Türkler nasıl soykırıma uğradı diye dünyaya tanıtsın Turizm Bakanı. Sürekli Ermeni eserleri çıksın. Sürekli Yunan eserleri çıksın. Kiliseler çıksın. Bilmem neler çıksın. Kardeşim Türk tarihinin üzerine gidin. Burada, burası felaket bir yer. Felaket bir yer. Adam, Hilal Hanım inanılmaz ağladım ben buraya gittiğimde.
Hocam kaç Türk'ü yakmış burada Ermeni?
Şöyle yakmışlar. Bunun altında odalar var. Odalara insanları topluyorlar. Türkleri. Burada bir fırın var. Canlı canlı yakıyorlar. Fırın zeminin altında. Aşağıda. Odalar da zeminin altında. Fırında o kadar çok insan yakıyorlar ki. Halk, yani artık onların çocukları yaşıyor. Onlar da ölecekler. Şurada sokak var, görüyor musunuz?
Evet.
Bu sokak o zaman da var. bin dokuz yüz on beşte, on dörtte, on üçte yapıyorlar bunu. Bunlar on sekizde yak- yakıyorlar. Bunlar o kadar fazla insan yakıyor ki insanların, yanan insanların yağları su gibi caddeden akıyor. Caddeden akıyor.
Turizm Bakanı, Kültür Bakanı. Burayı müze haline getirip dünyaya tanıtın. Dünyaya tanıtın. yirmi dört Mayıs'ta Papa'yı buraya patrik vasıtasıyla, patrik denilen kara papaz, başrahip vasıtasıyla onu ekümenik patrik yapma şovuna, şovu yerine bunu yapın. Bunu yapın. on Mayıs'ta İznik'teyiz. Ekümenik Patriğin ekümeniklik şovuna. Türk İslam şehri olan İznik'te İznik'in Türk kaderini, Türk tarihini, Müslüman tarihini, İslam tarihini silecek, İznik'i nikah yapacak. Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi beş yılında bin altı yüzüncü yıl kutlamasını reddettiği, Atatürk'ten önce padişahların asla müsaade etmediği şeye bugün muhafazakar bir hükümetimizin, hükümetimizin muhafa-, müsaade etmesini düşünemiyorum ben. Düşünemiyorum. Konsil toplanmış üç yüz yirmi beş yılında İncil yapacaklarmış. Onun bilmem bin yedi yüzüncü yılını burada kutlayacaklarmış. İznik'te demiyorlar, nikah diyorlar. Ve tarihimizi daha bizi silecek şekilde burayı bir Rum şehri. Buradaki kiliseler şu anda İznik'teki kiliseler de tadil ediliyor, biliyor musunuz? Tadil ediliyor. Devletin parasıyla, milletin verdiği vergilerle onlar tadil ediliyor. Bizim Yunanistan'daki camilerimiz yıkılıyor. Osmanlı mezarları talan ediliyor. Mezar kalmıyor, mezar taşları kalmıyor. Şimdi buraya herkes buraya bir gitsin. Ve ben buradan gene Turizm ve Kültür Bakanı'na sesleniyorum. Turizm ve Kültür Bakanımız, Tarih Kurumu da size bağlı. Siz Türkiye'de, Türkiye'de Türk kültürünü, Türk kültürünü ortaya çıkarmalısınız. Ve bunun için, bunun için Türklere yapılan soykırımları, Müslümanlara yapılan soykırımları ortaya çıkartmalı. Burada yerel mahkemeler kararı, yerel mahkemelere başvurmalı, başvuru tutturmalısınız. Burada soykırım yapıldığına dair karar aldırmalı ve bunu başta dost ve kardeş
Evet. Nasıl Yahudiler dünyaya gösteriyor Polonya'da?
devletimiz Azerbaycan gibi onların meclislerinde de kabul ettirmeliyiz.
Evet.
Hem bizim meclisimizde hem başkalarının meclisinde.
Auschwitz kamplarından ne fark var? Evet.
İnanın bizim meclisimizde, bizim meclisimizde biraz önce Mete Bey'in söylediği şekilde bizim meclisimizde bu kararı getirdiğinizde hayır diyecek olan hainler çıkacaktır.
Hocam, yazıklar olsun onlara.
Hainler çıkacak.
Kısacık.